Özür dilerim abi.
Fidan! Fidan! Kızım. Neyin var senin? Niye betin benzin atık?
Yok bir şey anne.
Bakma bana öyle. Ben ne diyorsam senin iyiliğin için. Hadi git biraz soğan getir. Akşam için bir şeyler yapalım.
Tamam.
Fidan! Yemeğin altını ortaya aldım. Kaynayınca kısarsın. Kızım, cevap versene, tamam anne desene. Niye kafanı sallayıp duruyor?
Tamam anne, hallederim.
Kızım surat asma bana. Hazırlan, ben gelince Rahimelere gideceğiz. Ha? Ben şimdi bir komşuya gidip geliyorum. Sen bu yemeğe bakar ol, tamam mı?
Hayırdır Fidan? Valiz almış nereye böyle?
Çarşıya ineceğim Sacide abla. Birkaç eşya bırakıp geri geleceğim.
İyi yavrum, güle güle.
Güle güle. Adem.
Fidan? Ne oldu bu halin ne böyle?
Sana geldim. Başka türlü kavuşamayız biz. Her şeyi bıraktım sana geldim.
Fidanım sen neler diyorsun?
Kaçtım. Her şeyi bıraktım sana kaçtım.
Fidanım olmaz böyle. Karşımıza çıkan ilk zorlukta böyle yapamayız. Bu en son çare. Kaçamayız Fidanım.
Niye olmasın? Beni sana vermeyecekler, sen de biliyorsun. Başka çaremiz yok bizim.
Neden olmasın Fidanım? Buluruz bir yol. Bak bırak bana, her şeyi düzelteceğim ben. Hem nereye kaçacağız, nereye gideceğiz?
Senin her yere gelirim ben. Yeter ki sen olayım. Her şeye razıyım. Her şeyim bu çantanın içinde. Hayallerim, bana aldığın hediyeler, güvercine gönderdiğim mektuplar. Başka neyim var ki zaten?
Benim de senden başka bir şeyim yok Fidanım. Ama böyle...
Gidelim o zaman Adem. Hemen şimdi gidelim. Evden çıkarken komşu gördü beni. Annem eve gitti belki. Öğrendi kaçtığımı. Gidelim Adem, hemen şimdi gidelim. Benim evimde yuvamda sensin artık. Geri dönemem ben Adem. Geri dönüşüm yok artık benim.
Dayı! Dayı! Dayı, Esma ablayı gördüm. İlyas kolundan tutmuştu, dövüşüyorlardı. Hatta Esma abla bağırıyordu bırak beni diye.
Esma bakar başının çaresine.
Sana kaçtım diyorum Adem. Neyi düşünüyorsun bu kadar?
Bekle burada beni Fidan'ım. Hemen geleceğim.